Evet arkadaşlar, yamukla ilgili örnek çözümüne devam ediyoruz. Bu sorumuza şöyle bir bakalım. ABC'de bir yamuk DCAB'ye paralelmiş. Yamuğun kuralı zaten. Farklı olarak CF de AD'ye paralelmiş arkadaşlar. CF AD'ye paralelmiş. Burada arkadaşlar benim dikkatimi çeken şurada bir eksik bir parça var gibi geldi. Orayı tamamlayalım sorumuzda. Şöyle tamamlayalım arkadaşlar burayı. Burayı da uzatıp tamamlayalım. Buraya K diyorum arkadaşlar. Tamamlamamın sebebi şuradan bir kelebek. Bakın şu üçgenle şu üçgenin kelebek benzerliğini göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi burada bir farkındaysanız bir Z var. Şöyle KC bakın Z var. O zaman bu açımız bu açımıza eşittir arkadaşlar. Bu açı bu açıya eşittir. Bunu gördüm. Sonra arkadaşlar aynı tamamlama işini bir de buradan yapacağım. Kaydırmadan. Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Bunu da tamamladım. Buraya da L noktası diyorum arkadaşlar. Burası 8 olduğu için AL uzunluğu da 8 olur. O zaman buraya 14 düşer. LB'ye 14 düşer arkadaşlar. Bakın burada da bir Z kuralı vardır. Bakın burada nasıl Z kuralı varsa bu buna eşitse arkadaşlar. Yani şöyle bir Z de burada var. O zaman şu açımız da bu açıya eşittir. Bakın Z. Arkadaşlar şöyle isterseniz şöyle yapalım. Burada bir Z var. Yeşille giden şu açı bu açıya o yüzden eşit arkadaşlar. Evet. İlk başta gördüğümüz neydi tamamlayınca nasıl bir Z vardı arkadaşlar? İlk başta gördüğümüz Z ise ters bir Z idi. Şöyle bir Z idi ilk başta gördüğümüz. Böyle bir Z idi. O yüzden şu açı şu açıya eşit oldu. Bu ters bir Z'ydi. İlk gördüğümüz Z buydu. Yani şu.
Evet. Arkadaşlar burası 14. Değil mi? 14. Burada bir ikizkenarlık var değil mi arkadaşlar? Şu açının eşitliğinden dolayı ikizkenar üçgen. Dolayısıyla CB ne olacaktır? 14 olacaktır. Aynı şekilde açılardan dolayı arkadaşlar bu da bir ikizkenar üçgendir. Burası da 14 olacaktır. Peki KD ne olur? 14'e tamamlamak için tabii ki 6 olur değil mi? KD 6. Bizden istenen ne? DE'nin AE'ye oranı. Arkadaşlar bir kelebek var burada. Kelebek ise şu. Arkadaşlar. Kelebek bu. O zaman istenen aslında bizim nedir? KD'nin neye oranıdır? AB'ye oranıdır arkadaşlar. Yani 6'nın neye oranıdır? 22'ye oranıdır. 2'ye böldüğümüzde arkadaşlar 3 bölü 11 bulunur arkadaşlar. Sorumuzun cevabı. 3 bölü 11 bulunur. Evet arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim. Arkadaşlar sorumuzda biliyorsunuz iki tane açı ortayın kesiştiği durum var. Bakınız bu bir yamuksa paralel paralel ya. DC AB'ye paralel çünkü yamukta tabanlar birbirine paraleldir. EF'nin de DA'ya dik olduğu söylüyor. Burası da dikmiş bu arada. FED'nin alanı arkadaşlar neresiymiş FED? FED'nin alanı da 1'miş. FED'nin alanı 1 ise arkadaşlar bu bir dik üçgendir. FED'nin alanı 1 ise FD uzunluğunun aslında bize arkadaşlar 2 olduğunu anlatıyor. Bunu nasıl gördünüz derseniz 2 çarpı 2 bölü 2'den pardon burası 1. 1 olur. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Burası arkadaşlar 1 olur. Niye 1 olur? Çünkü alan dik üçgende dik kenarların çarpımının yarısıdır. Yani bu kenarla bu kenarın çarpımının yarısı olacaktır. Dolayısıyla şu uzunluk arkadaşlar FD uzunluğu 1 olacaktır. FD uzunluğu arkadaşlar 1'dir. Niye 1'dir? 1 çarpı 2 bölü 2'den. Çünkü burası 90 derece. Burayı bulduk. Şimdi bizim bildiğimiz bir şey var arkadaşlar biliyorsunuz. Siz de biliyorsunuzdur. Biliyorsunuz diyorum çünkü. Bakın şurası 90 derecedir. Açıortayların kesiştiği nokta 90 derecedir. Bir de aynı zamanda şu iki uzunluğu değil mi? Açıortay kuralına göre şuradan bir dikme çizersek arkadaşlar buraya eşittir değil mi? Burası da 2 olur.
Burası da 2'dir. Ve bunu aşağıya indirirsek arkadaşlar bu dikmeyi hatırlarsanız o da 2'ye eşit olur. Neden 2'ye eşit olur? Aynı kural burada da var bakın. Şu şuna eşit. Açı ortay üzerinde alınan noktanın buralara olan uzaklıklar eşit. Aynı zamanda bu parça bu parça da eşitti. 2 2 olur. Şimdi şu uzunluğumuz bizim arkadaşlar 2'yi vermişti, 1'i vermişti. Başka ne vermiş? Başka bir şey vermemiş ama arkadaşlar şuraya dikkat etmemiz lazım. Bakınız FD uzunluğunu 1 bulmuştuk. Nereden bulmuştuk? 1 çarpı 2 bölü 2'den alandan bulmuştuk arkadaşlar. Şurada oluşan üçgenden dolayı şu parça arkadaşlar 1 olacaktır. Bu üçgen, şimdi nokta koyduğum üçgen bu üçgenle aynı üçgendir arkadaşlar. O zaman bu da 1 olacaktır. Niye aynı üçgendir? Zaten şurası 2'dir arkadaşlar. Burası 2 değil mi? 2 bölü 2 oranı var. 2 bölü 2 oranı olunca 1 bölü 1 olması lazım. O zaman bu x. X ne eşit olur? X kare eşittir 1'in karesi artı 2'nin karesi. 2'nin karesi 4. 1'in karesi 1 etti 5. Karekökü aldığınızda arkadaşlar x'in karekök 5 bulursunuz. Evet. Arkadaşlar tabii ki bu soruları daha sonra siz notlarınızdan tekrarlarsınız. Diğer sorumuza geçelim. Arkadaşlar diğer sorumuz da bir yamuk sorusu. DC AB'ye paralelmiş. 6 8 verilmiş AD, AB 8 verilmiş. Bizden EC uzunluğu isteniyor. Bir paralellik daha var. CE doğru parçası AD doğru parçasına paraleldir deniliyor. Ben görür görmez arkadaşlar bir de x soruluyor burada. Görür görmez şuradan tamamlamam gerektiğini düşündüm. Evet, tamamlamam gerekiyor. Arkadaşlar burası 4 ise burası da 4 olur. O zaman burası da 4 olur arkadaşlar. 4, 4. 4 bölü 4 oranı var. O zaman burası da x olur. Öyle değil mi? 4'ün 4'e oranı 1 bölü 1'dir. O zaman x bölü x oluyor. Yani buranın x olması gerekiyor. Yani aslında şurası orta nokta olmuş oluyor. Burası orta nokta olmuş oluyorsa arkadaşlar x orta taban olmuş oluyor. X neyin orta taban olmuş oluyor? DAB üçgeninin de orta taban olmuş oluyor. Yani aslında 6'nın yarısına eşit olmuş oluyor. Değil mi arkadaşlar? 6, 2, 6'nın yarısı 3 bölü 6, 1 bölü 2. 1 bölü 2 olması gerekiyor. Yani x neye eşittir arkadaşlar? 3'e eşittir.
Arkadaşlar bir yine tekrarlayalım bakın. Soruya şöyle baktığımız zaman arkadaşlar şuradan bir uzantı çizmem gerektiğini anlıyorum zaten. Şurası x üzerine kağıt gelmiş ama burası x. Hatta şöyle yapalım. Tekrarlayalım. Şurayı çiziyoruz arkadaşlar hızlıca. Çiziyorum. Tamam mı? Çizdim. Şurası 4 ise 4. Çünkü paraleldi ya. 4. O zaman burası da 4 olur. Bakın şuradan kelebek içlerini doldurduğum şekil var. Kelebek de 4 bölü 4 oranı varsa şu parça x'tir. Burası bakın orta nokta ise arkadaşlar 1 bölü 2 oranı vardır. 1 bölü 2 oranı vardır. O zaman x neye eşit olacaktır? 6'nın yarısına eşit olacaktır. 1 bölü 2 olması için 3. Yani 3 bölü 6 olması gerekiyor. Cevap 3. Arkadaşlar bugünlük dersimiz bu kadar. Konuyla ilgili örnek çözmeyi tekrar yapmayı unutmayınız. Hatta konu sonunda alıştırma bulursanız alıştırma da çözmenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki dörtgenler konusunda görüşmek üzere.